Neredesin Şirin? Niye bana cevap vermiyorsun?
Geleceğini haber etmiştin ama aklımdan uçup gitmiş. Bu halde nasıl hatırlayacaksın ki? Selma sen nasılsın?
İyiyim Cennet abla.
Hoş geldiniz. Ana.
Hatırladın mı analarının akrabalarını?
Hatırladım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum. Maşallah koca adam olmuşsun. Yolda görsem tanımam vallahi.
Hoş geldin Selma.
Hoş bulduk Sıraç. Başın sağ olsun.
Sağ olasın. Levin'i götürüyoruz birazdan. Siz de hazırlanın. Aşağıdayım ben.
Lavinim gidiyor. Lavinim, lavinim gidiyor. Bir tane oğlum. Lavinim gidiyor. Canım, canım gidiyor.
Malik, gel benimle oğlum. Bu görev senin Malik. Ölünün ruhunun evden huzurla gitmesi için ayakkabıları kapının önüne bırakılır.
Ben yapamam. Hep en zor görevleri bana veriyorsun Kudret Ana.
Vazifeni yerine getir. Gül yanaklımı ahirete uğurlayalım artık.